Hiçbir şey insan ve sağlık kadar önemli değildir. Avrasya Hospital Sağlık Rehberi.
Spinal stenoz, omurilikteki dar kanal hastalığını konuşuyoruz ama diğer hastalıklardan da gelen sorular var. Bel ağrısı, bel fıtığı, boyun fıtığıyla birlikte çok sık rastlanan hastalık olduğunu, Bel fıtığı oldum ama 2 yıl sonra boyun fıtığı olarak da tekrar hocama gittiğimde böyle birbirine bağlantılı olabiliyor mu?
Tabii ki. Olabilir. Kesinlikle bağlantılı zaten, yani dediğim gibi yani dejeneratif bir süreç. Sadece tek bir yerde olmuyor. Yani bütün vücudumuzda oluşan bir süreç.
Evet.
O yüzden hani bir de bu boyun fıtıklarında ya da bel fıtıklarında bahsetmiştik. Bu bir yapısal nedenlere bağlı olabilir, çeşitli faktörlere bağlı olabilir. Bunların etkisini biz bütün omurgada hissediyoruz.
Evet.
Sadece omurga değil, onunla bağlantılı olarak kalça eklemlerinde, yani bütün hani o yapıyı, dinamik yapıyı, fizyolojik yapıyı oluşturan sistemin hepsinde bir bütünlük söz konusu. Bunlardan birisi bozulmaya başladığı zaman diğerleri de etkilenmeye başlıyor. Yani biraz birisinde yamuk durmaya başladığımız zaman bu sefer kalça eklemi de etkileniyor, omurganın yapısı da etkileniyor. Yani o biyomekanik yapı değişmiş oluyor.
Hiçbir şey insan ve sağlık kadar önemli değildir. Avrasya Hospital Sağlık Rehberi.